Değerli izleyenler, Arayik Harutyunyan, evet Arayik Harutyunyan araya araya bulduk demiştim. Gözaltı görüntüleri, yaşadığı şaşkınlık ve panik yüzünden okunuyor. Sakal tıraşı olmadığı, ilk defa bu kadar sakallı gördüğümüz Arayik Harutyunyan perişan bir halde. Tabii ki kafamı karıştıran soru şu. Bunlar Rus sözde barış gücü tarafından veya başka yollarla Ermenistan'a nasıl kaçmadılar? Örneğin kendisi istifa etmişti. Bu istifa bir kaçış içindi muhtemelen. Neden kaçamadı? Kelepçe takılırken uysal bir çocuk gibi aşı olmaya giden bir çocuğun suratı var kendisinde veya iğne vurmaya gelen sağlık memurlarını gören ilkokul talebesinin arka sıralardaki şaşkın ifadesi görülüyor. Yani bu hal iyi bir hal değil. Panik, korku ve şaşkınlık hakim. Film bitti. Bu kabus filmi bitti Harutyunyan. Sen de başrol oynamıştın. Hem de kötü tarafta. Şimdi hesap zamanı. İran tabii ki Zengezur'la ilgili endişelerinden dolayı Azerbaycan ve Ermenistan sınırında gözlemci göndererek durumu kontrol etmeye çabasında. İran Silahlı Kuvvetleri'nin Genelkurmay Başkanı, daha önce Azerbaycan'ı defalarca tehdit eden Bagheri, Ermenistan Güvenlik Konseyi Armen Grigoryan ile toplantıda, evet toplantıda söylediği, oh ne toplantıda söylediği şu sözler önemli. Diyor ki, biz orada gözlemci olalım ve bu barışı koruyalım. Biz de diyoruz ki oh ne güzel. Kafanıza göre planlar yapın ama bu planlar kafanızda tabii ki duracak. Kafanızda parçalanacak. Ermenistan, İsrail'i cezalandırmak için sinagoglara saldırılara başladı. Evet, şaşkınlık verici gelişmeler yaşanıyor. Aslında Ermenistan'ın yaptığına şaşırmıyorum. Ee, bu konuda düşmanlarını çoğaltmasına, tabii ki bu kadar aptallık olmalarına şaşırıyoruz. Evet, sinagoga saldırı düzenlediler. Sinagoga yapılan bu saldırıyla birlikte camilere yaptıkları saldırıları sinagoglara da taşıyarak zararın devamını sağladılar. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Neler yaptılar? Yani bu saldırılara bir bakın hele. Şu boya atmalara, camların kırılmasına bakın hele. Özellikle Karabağ'daki yenilgilerin arkasında İsrail'i sorumlu tutan ve bu konuda tabii ki kendince mabetlere, sivillere ve çocuklara zarar veren Ermenistan bölgede yok olacak. Değerli izleyenlerim, Arayik Harutyunyan her şeyi konuşur. Yani kendisi her şeyi itiraf eder diye düşünüyorum. Özellikle özel timlerimiz tarafından yakalandıktan sonra korku nöbetlerine giren Arayik Harutyunyan gerçekten böyle.
Paşinyan'ın Rusya ile aralarını bozması çok iyi oldu. Paşinyan Rusya ile arayı bozunca bize de gün doğdu. Şimdi birliklerimiz, özel birliklerimiz, terörle mücadeledeki özel birliklerimiz Harutyunyan'ı paketlediler. Yüzüne baktığınızdaki şaşkınlık, bu adam nasıl orada elebaşılık yaptı dedirtiyor. İşte kuklacıya bakacaksın, kuklaya değil demişler. Gence'deki bu karelere iyi bak Arayik. Attırdığın füzeler oyun değildi. Bu yaptığın yıkıma iyi bak. Evet, bu attırdığın füzelerle oluşan, aslında bakın Arayik o füzeleri attıran kişi ama ona bu aklı veren, özellikle o füzeleri ona sağlayan kim? Bu atılan füzeler kimin füzeleri? Bu atılan tahrip gücü yüksek füzeler Arayik Harutyunyan'ın değil, Rusya'nın füzeleri. Arayik Harutyunyan bir kukla ve kuklalığını yerine getirdi. Dün size videoda gösterdim. Özellikle Rus sözde barış gücü komutanı Muradyan'la, işte pardon Muradoğlu'la nasıl sarmaş dolaştı? Öyle değil mi? Nasıl sarmaş dolaştı? O günleri unutacağız mı? Hele hele Muradov'un şu söylediği sözleri unutamıyoruz. Aynen şu kelimeyi kullanmıştı. Ben ona Muradyan demek istiyorum. Çünkü Ermenistan çok yakındı. Çok destek oldu onlara. Muradyan, pardon Muradov e, görevden alındı Türkiye'nin itirazları sonucu. Ve ne oldu biliyor musunuz? Görevden alındıktan sonra, tabii ki görevden alındıktan sonra özellikle özellikle çıkarken Karabağ'dan şu sözleri kullanmış. Karabağ sonsuza dek Rusya'nın olacak. Bakın Ermenistan bile değil. Yani şunu anlayın. Rusya'nın emelleri var. Rus sözde barış gücü hala Karabağ'da kalması bizi rahatsız ediyor. Tamam, görevsiz süresi bitene kadar dursun. Bir anlaşma yapılmış ama adamlar yeni açıkladılar. Kremlin'den yeni açıkladılar. Biz bu süreyi uzatmak istiyoruz diye. Artık Karabağ tümüyle Azerbaycan'ın oldu. Karabağ tümüyle Azerbaycan'ın. Yani bu mutlu günleri gördüğümüz için gerçekten mutluyuz. Aşağı Goris'e kadar olan bölgelere bakın. Horadiz'e olan Cebrail'in altındaki bölgelere kadar bakın. Artık kurtardık. Karabağ'ı kurtardık. Karabağ Azerbaycan'dır. Afrika'daki kabilelerden bile dayak yiyen, <laughs> yani oralara gidip büyükelçilerini bile kurtaramayan, başka ülkelerden yardım isteyen bir Fransa var karşımızda. Fransa bitik, Fransa iflasta. Afrika'da en son Çad'da büyükelçisinin Fransa'nın gitmesini istedi. Fransa'dan kovulan, esamesi bile okunmayacak olan bu süreci Türkiye başlattı. Libya'da ve Tunus'ta geliştirdiği ilişkiler, Cezayir'le yaptığı ilişkilerde Fransa'ya karşı Onlara bir bilinç verdi. Bu durumdan rahatsızdı Macron o dönemde. Şimdi Fransa Afrika'nın intikamını Karabağ'da bizden almak istiyor. Hem Ermeni diasporasının büyük yetkisi, bunun yanında Afrika'nın öcünü almak isteyen Fransa, Zengezur için asker gönderebileceklerini ve savaşabileceklerini neredeyse iki günde bir açıklıyor. Ey Fransa, burnunun dibindeki kabilelere karşı büyükelçini bile koruyamıyorsun sen. Gidip de Ermenistan'da sokak lambaları patlayınca korkan kaçan askerlerinden mi medet umuyorsun? Geç bunları, geç. Öyle bir şey olmayacak. Demin dediğim sorun burada şu anda. Rusların Karabağ'da hala bir otorite gibi gezmesi, herhangi bir ateşkes ihlali olmadı diye rapor etmeleri. Evet, Rus sözde barış güçleri şu anda Hankendi'de gözüküyor. Yani burada olan bitenler, burada atılan adımlar, Rusların işte diyoruz ya e, hala askerimiz neden Hankendi'de değil diye, işte bu görüntülere bakınca çok daha iyi anlıyoruz. Rus sözde barış gücü Hankendi sokaklarında. Şimdi bizim askerlerimizin gelmesi gerekiyor. Evet, bizim askerlerimizin bir an önce oraya gelmesi lazım. Yoksa bu türlü bir durum tabii ki kabul edilemez. Azerbaycan'ın buradaki durumu gerçekten çok kritik. Yani bağımsız bir ülkenin topraklarında başka bir ülkenin askerinin devreye atmasına artık tahammülümüz yok. Gerçeklikler olabilir ama her şey bir yere kadar. Artık beklemek yok. Artık hareket etmek var. Artık başarmak var. Evet değerli izleyenler. Türkiye'nin ve Azerbaycan'ın Zengezur Harekatı için Karabağ'ı tam kurtarması gerekiyor. İnşallah tüm askerlerimiz kontrolü aldı. Artık sıra Rus sözde barış gücünün kışlarına çekilmesinde. Kimse kusura bakmasın. Biz Ermenilerin gitmesini istiyoruz. Gerekçelerini çok anlattık.
Also a place where those who are staying say goodbye.
Şimdi bu güzellemeler bile hoşumuza gitmiyor. Hankendi'de bir Azerbaycanlı'nın Ermeni'ye sarıldığı ve gitmemesi
This ethnic Armenian man hugged the first Azerbaijani he saw.
Я не хочу ехать.
gerektiğini söyleyen Azerbaycanlı'ya teşekkür ettiğini gösteren videolar var.
Я хочу жить.
Bunlar propaganda videolar ama ne olursa olsun içimiz acıyor.
He says, I want to live here with everyone. I have Azerbaijani friends who tell me I shouldn't leave, so I am staying here.
Şunlar bir tane Azerbaycan Türk'ünü sokakta görseydiler, Hankendi'de bizden birini görseydiler ne yaparlardı?
Зачем? Мне азербайджанские друзья.
Ne yaparlardı? Söze bile gerek yok değil mi?
The
Artık şu işgalcilerin bayrakları sökülmeli ve gereken adımlar atılmalı.
Also a place where those who are staying say goodbye. This ethnic Armenian man hugged the first Azerbaijani he saw.
Evet değerli izleyenler, bir dahaki yayında yepyeni konu ve gündemlerle karşınızda olacağız.
Я не хочу ехать. Я хочу жить с друзьями.
Şimdilik görüşmek üzere, hoşça kalın.